Abdurrahman Garip aradan Ronaldo'ya. Ronaldo'nun vuruşu top ağlara gidiyor. Cristiano Ronaldo Suudi Arabistan kariyerindeki ikinci golünü kaydetti yirmi birinci dakikada. Ronaldo'nun golüyle El Nasır bir sıfır önde. kırkıncı dakikadayız. Son beş dakikalık dilime giriş yapacağız. Sami El Najeyi'den Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo ceza sahasında topla buluştuğu anda şutunu çıkartıyor ve topu ağlarla buluşturuyor Ronaldo. Suudi Arabistan kariyerindeki üçüncü golünü kaydetti. Aynı zamanda bir maçta iki gol atma başarısını ilk kez gösteriyor Cristiano Ronaldo. Atiyah kalesinde dikkatle. Düdük geldi. Ronaldo geliyor. Cristiano Ronaldo topu ağlarla buluşturdu ve Suudi Arabistan kariyerindeki ilk hat-trick'ini yapmayı başarıyor. Ve gol sayısına bir yenisini daha ekliyor. Ronaldo dört gol oldu. El Nasır kariyerindeki üçüncü maçı Cristiano Ronaldo'nun. Karşılayan isim oluyor. Kontratak şansı El Nasır için. Ronaldo dördüncü gole gidiyor. Cristiano Ronaldo kaleciden sekti ve o yine gollerini atmaya devam ediyor. Ronaldo. Onun için tarihi bir gece. Bir maçta dördüncü kez gol atma başarısı gösterdi Ronaldo. Rekorların gecesi. Cristiano Ronaldo tarihe geçen gecede bu maça dört gol sığdırıyor. Suudi Arabistan tarihindeki en hızlı hat-trick. Ronaldo'nun kulüp kariyerindeki altmış birinci hat-trick'i ve kulüp kariyerindeki beş yüz üçüncü golünü izledik. Aynı akşamda, aynı mücadelede maçın sonucu El Nasır dört, El Vehda sıfır.